Merhaba sevgili arkadaşlar. Ceza hukuku spesifik özel sınavda çıkabilecek e, sorularla karşınızdayım. Ben Nevin Tutucuoğlu. Evet, hemen başlıyorum. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre bir. Takibi şikayete bağlı altı aydan iki yıla kadar hapis cezasını gerektiren konut dokunulmazlığının ihlali. iki. üç aydan bir yıla kadar hapis cezasını gerektiren genel güvenliğin taksirle tehlikeye sokulması. üç. bir yıldan üç yıla kadar hapis veya adli para cezasını gerektiren gizliliğin ihlali suçlarından hangileri bakımından ön ödeme hükümleri uygulanır? Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk önce ön ödeme müessesesinden küçücük bahsedelim mi? Ee, bu müessese. Bazen küçük suçlar sevgili arkadaşlar, devlete bir miktar para ödeyerek davanın açılmasını veya devamını engelleme yoludur bu müessese. Peki bu sistem kimler için, hangi suçlar için ve nasıl işliyor? Şimdi kimler faydalanabiliyor? Yani suçun kapsamında yalnızca adli para cezası ve hapis cezası üst sınırı altı ayı aşmayan suçlar var. Evet, burada ne dedik? Adli para cezası yalnızca, hapis cezası üst sınırı altı ayı aşmayan e, suçlar. Ama unutmayalım sevgili arkadaşlar, uzlaşma kapsamındaki suçlar bu kapsama girmiyor. E, çünkü onlara zaten başka bir hızlı çözüm yolu var. Adı da zaten uzlaştırma. E, tara- uzlaştırma tarafların anlaşmasını gerektiren ön ödeme sadece e, parayı yatırmamıza bakar. Burada işin şeyi para. Şimdi kritik istisnalardan bahsedeceğiz. Suçun niteliği değişse bile uygulanır. Şimdi kanun koyucu bu iki genel kural dışında sevgili arkadaşlar bazı spesifik suçları da direkt ön ödeme kapsamına almış. Çünkü bu suçlar toplumda çok sık görülüyor ve mahkemelerin de yorulmaması isteniyor. İşte bir tanesi kritik istisnalarımızdan taksirle güvenliği tehlikeye sokma, çevrenin taksirle kirletilmesi, suçu bildirmeme, özel işaret, kıyafet, usulsüzlük kullanma. Şimdi bir de yeni eklenen var sevgili arkadaşlar. Hakaretin nitelikli, bakınız burada hali.
gibi e, özel kanunlarda e, suçlar da bu listeye eklenmiştir sevgili arkadaşlar. Bu listeye dahil olan, bakınız karşınızda bir suçu işlediğinizde hapis cezasının üst sınırı altı ayı aşsa bile, bak altı ayı aşsa bile ön ödeme, ön ödeme ne yapılabiliyormuş? Teklif edilebiliyormuş. Ee, bunu bileceğiz. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Şimdi süreç ve hüküm nasıl işliyor? Kısacık ondan bahsedeyim. Cumhuriyet Savcılığı bize bir tebligat yapar ve der ki bu suçu işledin. on gün içinde belirlenen miktarı ve soruşturma giderlerini öde. Eğer ödeme yapılırsa hakkınızda kamu davası açılmıyor. Yani kovuşturmaya yer olmadığı kararı gibi e, düşünebilirsiniz bunu. Bir de taksit imkanı var ön ödeme müessesesinde. Ee, eğer e, isterseniz on gün içinde talep ederek bu miktarı birer ay arayla üç eşit taksit, bak birer ar arayla üç eşit taksitle ne yapabilirsiniz? Ödeyebilirsiniz. Ama çok dikkat edin, taksiti kaçırırsanız ön ödeme hakkınız yanar ve soruşturmada devam eder. Tekrar suç işleme olayında ise ön ödeme ile dosyanız kapandıktan sonra arkadaşlar beş yıl, bak beş yıl içinde tekrar e, ön ödemeye tabi bir suç işlerseniz size teklif edilecek miktar yarı oranında arttırılır. Şimdi bu cezalandırma değil, ıslah edici bir etkidir arkadaşlar. Peki ya savcı e, ön ödeme teklifi etmeyi unutup dava açarsa ne olur burada? Yani suçun niteliği değişip mahkemede ön ödenim, ön ödemelik bir suça dönüşürse ne olur? Hiç endişelenmeyin. Kanun koyucu bu durumu da çözmüş çünkü. Mahkemede hakim tarafından yapılacak bildirim üzerine bu parayı ödediğimiz takdirde davayı ne yapıyor? Düşürüyor sevgili arkadaşlar. Peki kişisel haklarımız ne olacak bu kapsamda? Ee, bu madde gereğince diyor ki ceza davası ortadan kalksa bile bu durum kişisel hakkın istenmesi, mağdurun yani uğradığı zararı sizden talep etmesini, tazminat davası açmasını ne yapmıyor? Engellemiyor. Malın geri alınması ve müsaderesi konusunda da Suçtan elde edilen eşyanın müsadere edilmesi ve e, mağdura iadesi gibi hükümler de etkilenmiyor. Yani sonuç nedir? Ön ödeme devletin mahkemeleri basit suçlarda kurtarma, sizin de dosyanızı hızlıca ve sabıka kaydına işlenmeden kapatma yoludur. Unutmayın, bu bir e, fırsattır. Şimdi gelelim nihayet sorumuza. Arkadaşlar böyle e, videoyu uzattığımı e, sanmayın. Burada ön ödeme müessesesini e, size aktarmak istedim. Yani soru böyle birebir gelmese bile konuştuğumuz, e, anlattığımız bölümlerden gelir diye lütfen yorumlara yazın sevgili arkadaşlar. Soruyu çözüp çözümünü verip geçeyim mi? Bazen de tabii ara ara hani o böyle önemli bir mad-, kanun maddesi ise, bir e, müessese ise onu da genel hatlarıyla aynı bu şekilde yaptığım gibi anlatayım mı? Lütfen yorumlara e, bildiriniz, bekliyorum. Şimdi o zaman hangi hüküm uygulanıyor? altı ayı aşsa bile o zaman arkadaşlar saydık. Genel güvenliğin taksirle tehlikeye sokulması, yani yanıtımız burada yalnız iki oluyor. B seçeneği. Bu şekilde de kanun zaten bunları tek tek vermiş sevgili arkadaşlar. Gelelim diğer bir ceza hukuku e, sorumuza. A ile C, A'nın eşi B'yi birlikte öldürürler. Buna göre faillerin sorumluluğuyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. A. Kasten öldürmenin nitelikli halinden, C ise kasten öldürmenin temel şeklinden sorumludur. A. B. A. Kasten öldürmenin nitelikli halinden, C ise hem kasten öldürmenin nitelikli haline yardım etmekten hem de kasten öldürmenin temel şeklinden sorumludur. C. Hem A hem D, C kasten öldürmenin nitelikli halinden sorumludur. D. Hem A hem de C kasten öldürmenin temel şeklinden sorumludur. E. A kasten öldürmenin nitelikli halinden, C ise kasten öldürmenin nitelikli haline yardım etmekten sorumludur. Şimdi ne, e, yanıtımız A seçeneği arkadaşlar. Peki neden A? Bakınız, A suçu doğrudan işleyen kişi mi? Evet, kasten öldürmenin e, burada nitelikli hali. Çünkü B A'nın nesi? Eşi. E, C suça katılmış ama sorumluluğu sadece e, temel kasten öldürmeden sorumlu olarak kabul ediliyor. Çünkü soru genellikle hani işte C'nin Eşe karşı nitelikli kastı bilip bilmediğinizdir burada. O bilgiyi vermiyor ki, vermiyor ki siz biliyor musunuz nitelikli hali olup olmadığından. Ee, şimdi A nitelikli kasten öldürmeden sorumlu dedik. C temel kasten öldürmeden e, sorumlu. O zaman doğrudan eşe karşı işleyen nitelikli, yardım eden temel kastla sorumlu. Ee, o yanıtımız evet A seçeneği diyoruz sevgili arkadaşlar burada. Diğer bir ceza hukuku güzel bir olaylı e, sorumuza geldik. A, B'den C'yi öldürmesini istiyor. B, A'nın havale ettiği para karşılığında teklifini kabul ediyor ve C'nin ailesiyle birlikte yaşadığı evin bulunduğu sokakta beklemeye başlar. B, karanlıkta C zannederek C'nin kardeşi D'ye ateş eder ve D yaşamını yitirir. Olayda kişilerin ceza sorumluluğu ve müsaadereyle ilgili diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar şıkları okumadan ben olayı şöyle bir geçelim. Şimdi olayı verelim. Ne diyor? A diyor B'yi B'ye C'yi öldürmesini teklif ediyor ve para ne yapılıyor burada? Havale ediyor. B de bunu kabul ediyor ve yanlışlıkla parayı kabul ediyor ama yanlışlıkla e, C yerine D'yi mi öldürüyor? Evet. Şimdi B'nin sorumluluğuna burada bir değinelim. B'nin sorumluluğu sevgili arkadaşlar, B hedef C yerine D'yi öldürdü. Bu kasten öldürmenin e, hata sonucu durumu. Yani D'nin ölümünden kasten sorumlu. Tamam mı? C'yi öldürmeye burada teşebbüs yok. C'ye yönelik eylem çünkü ne olmadı arkadaşlar? Eylem gerçekleşmedi bakınız burada. Sadece ne vardı? C için plan vardı. Peki A'nın sorumluluğu ne? A, B'yi azmettirdi. Öyle değil mi? Evet. Yani burada e, A ne oluyor? Azmettiren sıfatıyla, azmettiren sıfatıyla sorumlu. B'nin yanlışlıkla D'yi öldürmesi, e, öldüreceğini öngörememesi A'nın e, doğrudan burada sevgili arkadaşlar D'nin ölümünden sorumluluğunu ortadan kaldırıyor. Müsaadereye geldiğimizde ise A'nın B'ye havale ettiği ne vardı? Para vardı. Yani burada e, kazanç müsaaderesi, kazanç müsaaderesi e, konusu da var. O zaman sonuç ne sevgili arkadaşlar? B, D'yi öldürmekten sorumlu mu? Evet, bir yani. iki, A azmettiren sıfatıyla sorumlu mu? Evet. üç ne diyor? E, teşebbüs yok dedik. E, dört ne diyor? Evet, müsaadere konusu var dedik. O zaman bir, iki, dörde mi bakıyoruz? bir, iki, dört. Evet, yanıtımız D. Yanlışlıkla ölümler, B'nin kasten sorumluluğu, A azmettiren ve parada müsaaderede konu var sevgili arkadaşlar. Bu soruyu da bu şekilde çözdükten sonra evet bir, iki, dört dedik. Tamam, doğru. Şimdi A ve B öldürmek amacıyla C'nin geçeceği yola pusu kurarlar ve onu çapraz ateş altına alarak almayı planlarlar diyor. Ateş altına almayı planlarlar. C pusu kurulan yerden geçerken A ve B silahını ateşler. C, A'nın silahından çıkan kurşunların vücuduna isabet etmesi son-, sonucu yaşamını yitirirken B'nin silahından çıkan hiçbir kurşun C'ye isabet etmez. Buna göre A ve B'nin ceza sorumluluğuyla ilgili hangileri, hangisi doğrudur diyor. A. A ve B tamamlanmış nitelikli kasten öldürme suçundan dolayı sorumludur. B. A tamamlanmış nitelikli kasten öldürme suçundan sorumludur. B'nin ceza sorumluluğu yoktur. C. A tamamlanmış nitelikli kasten öldürme suçundan, B ise kasten öldürme suçunun temel şeklinden sorumludur. D. A tamamlanmış nitelikli kasten öldürme suçundan, B ise nitelikli kasten öldürme suçuna teşebbüsten sorumludur. E. A tamamlanmış nitelikli kasten öldürme suçundan, B ise kasten öldürme suçunun temel şekline teşebbüsten e, sorumludur diyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? E, doğru ifadeyi arıyoruz. A ve B ortak suç kararıyla müşterek fail olarak suçu işlemişlerdir sevgili arkadaşlar burada.
Ne var burada? Bir müşterek fail olarak e, suçu işlemişlerdir. Birinin eylemi sonucu suç tamamlandığı için her ikisi de tamamlanmış suçtan sorumludurlar. Çünkü tamamlandı, tamamlanmış suçtan sorumludur ve nitelikli hal her ikisi içinde, her ikisi içinde ne var burada? Nitelikli hal var. Evet, A ve B tamamlanmış nitelikli kasten öldürme suçundan dolayı sorumludur. Yanıtımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nda insanlığa karşı suç oluşturan fiiller arasında açıkça sayılmamıştır? Sevgili arkadaşlar, insanlığa karşı suçlar e, madde yetmiş yedide e, belirtilmiş. Bu suçlar siyah e, fi, fiillerin e, siyasal, felsefi, ırki veya dini e, saiklerle toplumun bir kesimine karşı e, bir plan doğrultusunda sistemli olarak işlenmesi insanlığa karşı suç oluşturur. İşte nedir? Kasten öldürme, kasten yaralama. Evet, sayalım bunları. Kasten yaralama, işkence, eziyet, köleleştirme, kişi hürriyetinden yoksun kılma, bilimsel, bilimsel deneylere tabi kılma, cinsel saldırıda bulunma, çocukların cinsel istismarı, zorla hamile bırakma, zorla fuhuşa sevk etme. Tamam, burada e, e, sayılmayan e, evet yağma suçu. Ama arkadaşlar lütfen atlamadan beni şimdi dinleyiniz. E, diyor ki e, kanunumuz burada e, A bendindeki fiilin işlenmesi, yani kasten öldürme halinde fail hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına, diğer bentlerde işte diğer e, yaralama, işkence, eziyet, diğer bentlerde tanımlanan fiillerin işlenmesi halinde ise sekiz yıldan az olmamak üzere, sekiz yıldan az olmamak e, üzere hapis cezasına hükmolunur. Ancak diyor birinci fıkranın A ve B bentleri, yani kasten öldürme, yaralama mı oluyor? Kapsamında işlenen kasten öldürme ve kasten yaralama suçları açısından Belirlenen mağdur sayısınca gerçek içtima hükümleri uygulanır diyor. Bu suçlardan dolayı tüzel kişiler hakkında da güvenlik tedbiri alınır ve bu suçlardan dolayı arkadaşlar çok önemli, zaman aşımı ne yapmaz? İşlemez sevgili arkadaşlar. Hemen diğer soruma geçeyim bakalım ne? beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'na göre aşağıdaki hallerin hangisinde kasten öldürme suçundan dolayı sorumluluk doğar e, diyor. Şimdi yanıtımız neymiş burada? A. Başkasını intihara alenen teşvik etme. B. Başkasının intihar kararını kuvvetlendirme. C. Başkasını intihara azmettirme. D. Başkasını tehditle intihara mecbur etme. E. Başkasının intiharına herhangi bir şekilde yardım. Şimdi neden D seçeneği? Orada e, sorunun yanıtını gördünüz. Başkasını tehditle intihara mecbur, e, mecbur etme. Şimdi alenen teşvik sevgili arkadaşlar kasten öldürme değil, e, ayrı bir suç. E, B şıkkında kararı kuvvetlendirme kasten öldürme değil. Azmettirme kasten öldürme olmuyor. E, E ne diyor? Başkasının intiharına herhangi bir şekilde yardım, kasten öldürme değil bu da. Bunların hiçbirinde ölüm olsa bile ceza intihara yönlendirme e, suçu olarak e, e, dört ile on altı e, yıl arasında cezası vardır. O zaman sonucumuz şu: kasten öldürmeden sorumluluk arkadaşlar başkasını cebir veya tehdit yoluyla, yani C seçeneğindeki cebir ve tehdit yoluyla intihara mecbur etmek vardır. E, yanıtımız bu yüzden D seçeneğidir. Şimdi devam edeyim. Ay, ceza muhakemesiyle görüşmek üzere. Umarım e, yorumlar ve beğeniler eksik olmaz sevgili arkadaşlar.